Tayfa Cinayet'ten herkese merhaba. Ee, Assassin's Creed Brotherhood'la devam ediyoruz. Yanılmıyorsam beşinci video. Ee, arada pek bir şey yapmadım. Zaten bir iki dakikalık bir ara var. Pek bir şey yaptığım söylenemez. Bir doktora gittim.
Someone my age, imbecile.
Doktordan ilaç aldım kendime. Yani S S K'lı mıdır nedir hemen yazdı. Neyse, salak esprilere gerek yok. Ee, buranın tepesine çıkmam gerekiyormuş. Bu arada Access Database'leri yapmamaya karar verdim. Yapmıyordum zaten. Yani öyle bir şey de diyebilirsiniz.
Back.
Çok uzun sürebilirler ya. O yüzden uğraşmayayım dedim. Neyse, bu bölümde biraz daha dövüşmeyi umuyorum. İnşallah dövüşürüz. Yoksa yani cidden geçen bölüm ben bile oynarken sıkıldım. Siz izlerken nasıl sıkılmayasınız? Neyse, senkronize edelim bari. Bu arada oyunda su kemerleri var. Değişik olmuş. Bir de eski Roma'dan kalıntılar falan var. Yani Roma'yı güzel yapmışlar. Ee, tek sıkıntısı tek şehir olması.
Word has gone out that a peasant is resisting arrest.
Ha, burada mı kalıyoruz?
We will show him how things operate under the Borgia.
Vay be.
Machiavelli can wait.
Oho, sen böyle herkes bekletirsen. Ee, dediğim gibi Roma güzel olmuş. Oyunun tek sıkıntısı cidden tek şehir olması sıkıyor insanı biraz. Hep aynı yerlere git gel git gel git gel. Adam sıkılıyor en sonunda doğal olarak. İkincisinin en güzel yanı oydu zaten. Acayip on tane şehir vardı farklı farklı. Git dolaş istediğin gibi. Yok oradaki assassination'ları yap, yok buradakileri yap. Oyun geçiyordu bir türlü. Bu özellik yine var. Kör olayı. Neyse, ben biraz yaklaşayım şu heriflere. Bundaki güzellik böyle taşların arkasına saklanınca adamlar ciddi ciddi göremiyorlar sizi. O yüzden rahat olabilirsiniz yani. İlla adam bulacağım, adamların yanına saklanacağım diye bir şey yok. Çok uzakta kalmadığınız sürece de kesebiliyorsunuz yine herifleri. Yani kesebiliyorsunuz dediğim heriflere bakabiliyorsunuz nereye gittiler falan filan. Heyecan yapmanıza gerek yok yani. Ama da ilk bölüm olduğu için tabi on tane şey koymuşlar, saklanma yeri. İlerlerde böyle olmayacak doğal olarak. Ee, bu arada şeyi de söyleyeyim. Başka oyunlar geliyor, başka videolar. İşte özellikle bu nasıl oynanıyor amına koyayım kısmına bayağı bir video gelecek. Yani hiç merak etmeyin. Boş bırakmamaya çalışıyoruz zaten. Ee, bu video zaten yarına gelir büyük ihtimalle. O yüzden şeyim yok. Ee, diğer videolar e, Wanted'ı almam falan filan anca hafta içine belki gelebilir Wanted. Ondan da çok emin değilim ama yani olabilir. Beklemeyin. <laughs> Yani açıkçası. Ee, ondan sonra bazı değişik oyunlar gelecek. Konuştum ben biraz ne yapabiliriz falan filan.
I don't know about this offer.
Prototype çıktı.
That thief I told you about?
Yani olabilecek halde. İki değil ama birincisi, ikinciyi daha şey yapamadık. Bu arada Diablo olmayacak.
Yani kusura bakın ya da bakmayın, Diablo olmayacak yani. Hem çok uzun oyun, hem ben o tarz oyunları çok böyle sevmiyorum. Yani kesinlikle Diablo kötü oyun demiyorum. Sonra bazı kişiler gelip ee, Diablo'ya kötü oyun dedi, oynamasını bilmiyor da konuşuyor falan filan dedi, diyen olur illaki. Öyle bir şey yok, ben o tarz oyunları sevmiyorum. Yani nasıl diyeyim size, çok basit geliyor o tarz bana oyunlar. Hiç böyle grafik ayarları çok güzel olmuyor falan filan. Hoşuma gitmiyor. Heh, şimdi oh be, en sonunda adam öldürüyoruz. Kılıcı çıkart. Gel lan. Öldür şunu. Öldüreydin iyi de Ezio. Heh. Sen gel. Yine combo kill'e başladık. Bu bu arada combo kill değilmiş, başka bir şeymiş. Adı neydi unuttum. Kill streak olabilir. Emin değilim ama yine dediğim gibi. Heh, bu arada full synchronization beklemeyin. Kesinlikle. Yok, yapamıyorum ben o full synchronization olayını. Ee, bu göz şeyleri olanlarda belirli şeyler var.
Hey, Desmond. I don't know if you're looking for something from sixteen, but last night scanning in Eagle Vision
Bu Subject sixteen ile alakalı bazı olaylar varmış. Onu bulmaya çalışır mıyım bilmiyorum. Karar vermedim. Belki boş vaktimiz olursa bulurum. Şimdiki ilk görevi yapalım. Da çıksın o da aradan. Yani biraz daha kendi oynayışım tarzı değil de daha çok görevleri bitirmeye oynayacağım açıkçası. Belki sadece bir video, yani oyunun sonunda bütün bu göz işaretlerinin hepsini toplamaya çalışırım.
She was. Till that porco defiled her.
Ayrıca bir video olarak karar vermedim yani.
I wish he'd just killed her. I wish he'd just killed la mia amata. People who saw her grow up cheered when he spat on her, smiled on their faces when her neck...
Tamam amca öldü işte, biz de biliyoruz.
I understand.
How can you? My Livia was innocent.
I have lost family to the rope, to treachery.
Ee,
Il Carnefice watches from his home on the hill above. He threatens to hang me if I cut her rope.
ee. E kes öl, senin zaten yaşamak için bir sebebin kalmamış ki.
When you are ready, take her down. I will deal with Il Carnefice.
Il Carnefice. Ya öyle şey. Ha, bu adam buymuş. Bu adam buymuş değil mi? Hiçbir bilgim yok adamla alakalı. Açıkçası uğraşamam da tebe basmaya. Yani işiniz yoksa zaten internette dolanıyor bunların ne oldukları falan filan. O yüzden oradan da bulabilirsiniz. Beni uğraştırmayın. Video gereksiz uzar. Zaten çok uzun olacak gibi bir his var içimde. Daha da zorlaştırmayalım olayı. Bakalım kimse var mı? Yok. Ben de Air Assassinate düşünüyorum. En kolayı o oluyor. Oh tamam. Archer da yok etrafta.
Nice work down there.
Uh, not my best, but it's hard to make art.
Aldım seni. Yep. Oh be. Ha, bu oyunun kötü taraflarından biri. ikide mesela önemli adamları öldürdü mü böyle yapıyordu. Konuşma yapıyordu. Burada bütün assassination'ları yaptıktan sonra Requiescat in pace ediyor. Yani hiçbir özelliği kalmadı o lafın. Ben bile soğudum ki ben her gün onu kullanıyordum. Niyeyse. Her gün birini öldürürüm onu derim yani. Gel şimdi kılıç. Ya şu tutma özelliği hiç güzel olmamış. Onu da söyleyeyim. altı saat düşünüyorum hangi tuşa basıyorduk diye. Hiç güzel olmamış. Böyle adamlar kaçıyor yüzde seksen. Hiçbirine acımayın, öldürün amına koyayım. Hepsi zaten İtalyan. Neredesin lan? Heh, sen de gel. Nasıl öldüreyim seni? Böyle öldüreyim. Çok güzel öldürme tarzları eklemişler bu arada. Onlar çok hoşuma gitti. Şunlara bakayım. Merak etmeyin, her vücudu böyle aramayacağım. Her yere bakmayacağım. Sadece öldürdüğüm önemli adamlara bakarım. Bazen iyi şeyler çıkabiliyor o yüzden. Ee, medicine çıktı güzel ama kullanmıyorum. Sana teşekkür ediyorum, kullanmıyorum medicine. O şurada da buldum bir tane. Bunları araştırırım ama kusuruma bakmayın. Bu arada Borgia flag olayları falan var. Yani oyunda toplanabilecek şeyler. Onları toplar mıyım bilmiyorum. Belki çok böyle gözümün önüne gelirse toplarım. Onun dışında zannetmiyorum. Aa, şurada da şey var. Onu da alayım. Sen kimsin? Ya hadi bir git oğlum, bak git. Tamam, artistik yapma işte, indir şunu. Tamamdır. Incense. Bunların özelliği, e, bunları satabiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. E, yanında bunlarla şey, özel e, madde demeyeyim de nasıl bir şey. Özel aletler falan açabiliyorsunuz. Gel seni alacağım ben. Ne size Assassinate de göstereyim bu arada. Hiç görmemişler. Göstereyim size bir tane. Gel hadi gel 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 gel. İspanyol boğasını da takmış. İn burada. Abi amma bağırdın, şuraya düştün lan. Sende ok falan vardır aslında. Şimdi alabiliyor muyuz onu da bilmiyorum ama. Ee, bakalım burada var mıymış hiçbir şey. Buraya kadar çıktık bakalım. Sanki buldum da ben mal gibi göremiyorum. Bu yandaki işaret çıktığına göre ben buldum. Daha evet ben göremiyorum. Neyse devam edelim o zaman. Kasmaya gerek yok. Aa, Borgia flag. İşte bundan sonra diyordum, mal gibi şeyi ıskalıyorduk. Koskoca çatıyı ben bunu alırım. Evet. Oha, niye yüz bir lan? İnsan yüz koyar. Buralarda bir yerde de altın şeyi var. Ha, yukarıdaymış. Bilsem hiç eğilmezdik. Çıkalım. Dın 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 dın.
Bu arada kaç gündür şey dinliyorum. Batsın bu dünyanın remixini. Çok güzel olmuş. Herkese tavsiye ederim. YouTube'dan bulabilirsiniz rahatlıkla. Ya bağırma lan. Ya gel. Lan vurdu. Heh. Ya sen salak, aşağı düşeceksen niye artistik yapıyorsun? Ya bunların bir özelliği vardı. Ben hatırlayamıyorum yüzde seksen gelsen. Neyse artık göreve gidiyorum. İşte daha fazla bekletmeyeyim.